Sen onuruydun Türkiye'nin, şimdiki gençler senin lafını, yıkılmaz kalesiydin devrimin, sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimlere. Korkuyor kalan dört komplo duvarlar, destekliyor seni işçiler, memurlar, hep yanıyor seni yoldaşlar. Hep yanıyor seni yoldaşlar, hep yanıyor seni yoldaşlar, hep yanıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim, ay gördüm Allah'a, ay gördüm Allah'a, ay gördüm Allah'a, ay duran da ay deli gönlüm, ölüm şaşırdı menzilini. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyor, dal işte bir vapuru vurdular dört kişi, dört bıçak çekip vurdular dört kişi. Deli Cafer, Tayfur, İsmail, o Eşaşı, maktulün on beş yıllık arkadaşı. İşliklerde kahır çektik, ay zalim zalim, girdi cenge başımız, gümbür gümbür dövüştük. Alkan revan içinde dostum toprağa düştük. Derdimizi yandık türkü sandılar, vay zalim zalim. Sonunda çatladı sabır taşımız, kıra kısrak yeminli mavzeriyle. La vay zalim zalim, girdi cenge başımız, gümbür gümbür dolaştık, gümbür gümbür savaştık. Girdi cenge başımız, gümbür gümbür dolaştık. Alkan revan içinde dostum toprağa düştük. Gözler açık diller lali vay delal delal delal. Gözler açık diller lali vay delal delal delal. Birazdan kudurur deniz, birazdan martıların ardından velvele koparan bir leş kalır. Bir intihar gibi puşt olunca sevdalar, bir intihar gibi puşt olmuş bu sevdalar. Bazen bir uçurum kalır, bazen de martıların ardından velvele koparan bir leş kalır. Bir intihar gibi saldırınca üstüne, bir intikam gibi saldırınca üstüne. Yüzüne şarkılar çarpar, yüzüne şiirler çarpar anlarsın. Yüzüne şarkılar çarpar, yüzüne şarkılar çarpar, şiirler çarpar anlarsın. Yüzüne şarkılar çarpar, yüzüne şiirler çarpar anlarsın. Sen artık, sen artık buralarda duramazsın. Sen artık, sen artık hiçbir sözü kaldıramazsın. Artık sazın bağrım olur, kimsenin bilmediği bir ağrımı tutar sıfırdan başlarsın. Yoksa bu ilişki, yoksa bu ilişkiler, bu şehirler, bu zaaflar, bu şehirler, bu şehir alır götürür seni. Dirhem dirhem azalır.